Daha
Pandemi laboratuvardan çıkmadı. Bu da baba Çinliler bir tane yarasa çorbası içti, tamam mı?
nereden çıktı peki? Çinliler.
Bir restoranda. Bir tane kişi adı bile belirlendi.
Evet. Yarasa çorbası içelim.
Evet. Hu Sing Yo. Hu Sing Yo.
Hı.
Gerçekten öyle bir adam.
Tamam, sonra
Hu Sing Yo diye bir adam. Adam içti. Yakın arkadaşında yarasa çorbasının zehiri yoktu. Ama onun içtiği çorbada zehir vardı. Sonra arkadaşına bulaştırdı. Sonra oradaki herkese kaptı. Böyle böyle kapa kapa dünyada artık bu haberlere çıkar ki çıktıktan sonra dünyada pandemi olduğu belirlendi. Mesela Çin. Çin'den ilk önce Nepal'e geçti bu.
Nepal'e.
Nepal'den Hindistan'a geçiyor.
Nasıl geçiyor bu? Havadan atlayarak mı? Nasıl bulaşıyor?
Baba şöyle bak. Mesela burayı Çin diyelim değil mi? Şu bak.
Evet.
Şuraya Çin diyelim.
Evet. Şimdi diyelim.
Şöyle bir yer Çin. Üstü Moğolistan. Pekin'de oldu desek. Pekin'de buradaki bak baba insanlar dışarı çıkıyor. Şehir başka şehirlere gidiyor. Başka şehirde insanlar var. Yarasa zaten zehirli bir hayvandır zaten.
Zehirli bir hayvan yarasa.
Evet.
Nasıl bir zehiri var bu yarasa?
Yarasa genellikle yerken zaten bundan haram. Virüs kaptırır insana. Şey virüsü ona ne deyin? Grip gibi, domuz gribi.
Domuz gribidir.
Ama o domuz gribi olmadı işte. Aslında domuz gribi ama domuz gribini geçirdiler ve ondan işte onun birleşimiyle bir pandemi çıkıyor.
İnfluenza.
Yani korona virüs.
Falan.
Sonra işte onlar çıkarıyor ve bu Moğolistan'a, Nepal'e, Hindistan'a böyle böyle yayılınca artık işte dünyada alarm çıkıyor. İşte yarasadan zehir çıktı Çin'de. Şu anda dünyada virüs var diye. Bu sonra işte bu olaydan 2 hafta sonra Türkiye'ye geliyor bu olay. Bu olay Türkiye'ye geliyor. Nasıl geliyor dersen çoğu insan o zamanlar çoğu insan gezme derdinde zaten. Yani çoğu insan geziyordu bakarsak. İşte mesela Çin'den insanlar gidiyor. İşte Özbekistan'a, Türkmenistan'adır, İran'adır. İran demeyeyim de işte gidiyordur Fransa'ya gidiyordur.
Bence öyle olmuyor ki yani. Nasıl öyle oluyor?
İtalya'ya bir dakika. Gezmeye gidince insanlar bir de ama farkında değiller insanlar bu.
Neyin farkında değil?
Bir de ya Pandemi olduğunun farkında değiller ve insanın hasta olduğunun da farkında değiller.
Farkında değiller.
Gidiyorlar oraya, orada da kaptırıyorlar.
Hmm.
Sonra artık bilim insanları bu insanlarda, evet bu insanlar artık bu işte bilim insanlar diyor ki bu insanlarda bir tuhaflık var.
Kaptırıyorlar derken bulaştırıyorlar insanlara.
Herkes böyle yavaş mavaş yürüyor, işte sarhoş gibi şöyle böyle şöyle böyle yürüyor. İşte ondan da sonra araştırdılar, meğerse koronavirüs. Sonra herkes de geziyor, Türkiye'de geldiler. Bir de orada kaptırdılar. İstanbul'dadır, Ankara'dadır, Kocaeli'dedir, şudur budur kaptırdılar.